Yani bir bakıma doğru. Yani koruma amaçlı kalkmaması. Yani bugüne kadar iyiydi de bundan sonra sıkmaya başladı bizleri. Bilmiyorum artık durum ne olacak. Biraz daha katlanmamızı isterlerse devam edeceğiz herhalde. Ya şöyle, sosyal hayattan kopuyorsun. Ee, yapılması gereken bazı önemli işler oluyor. Çoluk çocuğa muhtaç oluyorsun. E onların işleri oluyor. Yani böyle.
Vallahi yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bakın her yer kapalı. Bir yere girip oturamıyorsun. Ancak iki saat falan dolaşacağız. Ondan sonra gidip evimize tekrar geri oturacağız. Biz yasalara saygılı insanlarız. Olmayanları engellesinler de ondan sonra gelsin size yetmiş beş yaşındaki adama anlatsınlar. yedi günde dört saat, beş saat izin vereceksiniz. altı saat her neyse. Ne yapacak bu? altı saat çıkıp dolaşacak halimiz yok yaşlılar olarak. Gideceğiz, oturacağız bir yerde, bahçede, kalabalık yere girmemek koşuluyla. Kurallara uymak zorundayız. Uyacağız. Ama bize de bana göre serbest olmalıydı. Serbest bırakılmalıydı.
Vallahi biraz yürüyüşe çıktım ama göbekten yürüyemiyorum da yani terledim yani. Nedense yani.
Peki e,
Ya kilo aldık. Şimdi bize bilmiyorum altmış beş yaş pazartesi şey olacak, çıkma var mı? Şehirler arası gidip gelme var mı bilmiyorum ki. Ama şey sıkıldık artık yani. üç ay oldu, moral sıfır yani. Evde yi iç yat, yi iç yat. Bir balkondan yürü o kadar yani.
Vallahi yürüyüş yapacağız. Evde çok dura dura hastalanacağız.
Üç, üç ayı geçti.
Hastalanıyoruz neredeyse.
Üç aydan beri yapıyoruz.
Şimdi yürüyüş yapacağız. Yürüyebildiğimiz kadar yürüyeceğiz.
Şimdi diyorum hanıma, ya diyorum ayaklarımın altı acıyor diyorum. Niye acıyor acaba diyorum. Ayakkabıdan mı yoksa uzun süre evde kaldığımızdan diye soruyorum şimdi de. Yürürken ayaklarımın altı acıyor. Herhalde uzun süre
Unutmuşuz yürümeyi.
üç ayı geçti.
Ya çok haksızlık yaptılar bize.
Ya hafta içinde olması lazım.
Hep hapis, hep hapis. Vallahi çok haksızlık yapıldı.
Her taraf kapalı. Ya bir mesela
Ne, ne yapacağız? Bir market açık değil, bir yer açık değil. Oturup bir çay içelim, orası açık değil. Yürüyeceğiz, gideceğiz evimize, duşumuzu alıp <laughs> dinleneceğiz.
ne düşünüyorsunuz? Yani kapsaması gerekiyor muydu?
Ama birden açıyorlar, çok yanlış. O A V M'leri açtılar. Kreşler açılacak. Bunları kim götürecek, kim getirecek? Yani plansız bence.
Hiç iyi yapılmadı bu yasaklamalar.
Akşam yirmi dörtten sonra gör bak dışarısına. Bütün millet dışarıda. Birbirine üzerine şey, hiç sosyal mesafe yok, bir şey yok. Birbirleri şey yapıyor, marketlere gidiyor, bilmem ne yapıyor. Ne bileyim. Bu millet olarak da bu kurallara uyulmuyor. Sen ne kadar şey olsan hiç.
Keşke uyulsa.
Ulan ne bileyim Allah hayır.
A V M'leri açmakla çok hata yaptılar. Bunu kademeli kademeli, yavaş yavaş yapacaklardı. Böyle birden olmaz ki. Tekrar geri gelecek. Bak tekrar yasaklar çoğalacak.
Ya
Bu iş artacak bana kalırsa.
ben de parkları açacaktım. A V M'ler açacaklarına parklar açsalar daha iyiydi.
Açık, açık havalı yerlerine.
Parklar açılmadı. Açıldı mı yeni şimdi bilmiyorum ama
Tabii daha açılmadı da onlar da yarından sonra yine.
açılmadı. E, de
Biz kendimizi koruruz. Esas gençler, biz artık biliyoruz, hayatın ne olduğunu biliyoruz. Bize haksızlık yapmalı, yapmamaları lazım.
Selamünaleyküm.
Herkes şikayetçi.
Ben ne yapayım? Milleti düşünürüm, gençleri düşünürüm. Arkadan gelen nesil var. Bu arkadaki nesiller siz gibileri. Sen de yarın öbür gün bizim yaşa geleceksin ama belki görmezsin böyle sıkıntıları. Sana büyük Allah düşürmesin. Bu sıkıntı milleti ezmiştir. Siz İnönü devrini bilmezsiniz. Ben yaşadım. İnönü devrinden daha berbat bu. İnönü devrinden daha berbat bu. Çünkü bu çevrede kendim benim adamımsınız hep. Mahallemsiniz. Seni beni doyurdum, öbürü gebersin dedi. Bu kadar basit. Başka bir şey değil bununkisi. Yani diyor ki otuz beş sene daha, otuz beşe gideceğim diyor hükümete. Bu, ben de diyorum ki bu virüsü millete verene kadar kendine verseydi bunu. Ben bu kadar derim, başka bir şey ne diyeyim? Nasıl olsa biz sıkıntıyı yiyoruz.
Sıkılıyor musun abi evde amca?
Efendim?
Sıkılıyor musun evde?
Evde niye sıkılmayacağım canım? Evden bir yere çıkmam. Ben alışmamışım abi ya. Gerçi ben burada oturmuyorum da. Burada kızım var. Ben burada ameliyat oldum. iki üç aydır ben buradayım benim. İstanbul'da otururum ben. Burada ameliyat olduk, kaldık burada. Yürüyemiyorsun. Ben her gün sabahleyin kalkıp yürümem lazım. Bir saat dinlenirim, iki saat dinlenirim. Ondan sonra gene yürümem lazım. Sen bana kesin saat kesiyorsun. Şu kadar saatten şu kadar saate. Niye?
Kolay gelsin.
Ben sağ ol, mahkum muyum ki bana saat kesiyorsun?
Bugün yürüyeceğim oğlum. Bol bol yürüyeceğim. E, tadını çıkaracağız işte. İzin verdiler ya bize, gerçi az ama çok az. Haftada beş saat neye yarar? İs- is- Biraz fazla istiyoruz.
Birkaç saat.
Heh. Hayır, haftada mesela iki ya da üç gün olsa daha güzel olur.
Kapsamadı.
Evet, kapsamadı. Bizi unuttular.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Valla bizim <clears throat> iyiliğimiz için olduğunu düşünüyorum ama yani bize de biraz e, haksızlık oluyor gibi. Çıksak iyi olur. Bir şey yapmıyoruz bakın. Dikkat ediyoruz, maskemizi takıyoruz. Güzel güzel dolaşıyoruz.
Peki o zaman
Bize özel işlerimiz de var, onları da yaparız. Ne güzel olur. Biz uyuyoruz.
kuralları.
Ama gençler de uyuyor. Gençler de uyuyor. Torunlarım var benim. Yavrum onlar da hiç dışarı çıkmadılar. Ne zaman yirmi yaş serbest bırakıldı, yirmi yaş üstü, o zaman çıktılar. Onlar da uyuyor, biz de uyuyoruz.